Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Furby'lerin nasıl arkadaş olduğunu göstereceğiz.
Evet.
Şimdi Furby'lerimizi açıyoruz.
Sesinin Furby gibi çıkmasını ister misin? Furby seni dinlerken hadi söyle. Taklit et.
Arkadaşlar şimdi Furby'lerin nasıl arkadaş olduğunu göstereceğiz.
Evet.
Karşılıklı getiriyoruz. 5 saniye ya da 5 saniyeden fazla şekilde şurada kalp tılsımına basılı tutuyoruz. Arkadaşlar şimdi lider Furby'yi seçiyoruz.
Aa, bu mini minnacık kabarık bir tüy yumağı.
Arkadaşlar böyle arkadaş oldular.
Ayın bunu söyleyeceğini düşünmüştü. Bugün çok güzel pizza.
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer siz de Furby'lerinizi arkadaş yaptıysanız yorumlara yazın.
Evet, kesinlikle.